Muhterem hocam, şeytan bazı zamanlar namazda musallat olup insanın hatırına değişik düşünceler getiriyor. Meseleye bu açıdan bakıldığında Fatiha'ya başlamadan önce istiazeyi okumanın faydaları nelerdir?
Şimdi niyet çok önemli yani namazda. Bu istiazeden evvel geliyor. Belki bazı fukaha İmam Şafii de namaz da esasen bir ibadet olması itibariyle onda da Allah istiaze ediyorlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip sonra da niyet ediyorlar. Niyeti sözle söyleyerek de yapıyorlar. Bazı Hanefi fukahası onu tercih etmiş, hatta müstahap demişler. Bazıları da içten, kastul kalp mülahazasına bağlayarak sadece insan niyetiyle öyle yapmalı. İster o, ister o yani. Birinde ısrar etmemeli. Benim tercihim İmam Rabbani Hazretlerine de güvenim çok. O diyor ki ağza söylememek lazım onu. Hanefi fıkhında da öyle diyen var, onu tercih eden var, onu tercih eden de var. Bildiğiniz farklı fıkıh kitaplarında da görmüştünüz. Ancak benim tercihim bir esas değildir yani. Ben üstadın önde gelen talebelerinden sesle niyet eden insanlara şahit oldum. Fakat bayağı zorlama gördüm ben orada. O zorlamalar onların kendi kalplerinin kasti, kendi azimleri, hüsnü zannederek ben onu onlara hamledebilirim. Evet, onlar kendileri de orada niyetin ruhuna inmek, niyeti vicdanlarında duymak için ciddi bir zorlama yaşıyorlar. Fakat zannediyorum menbaı esas Hazreti Üstad'da. O konsantrasyon yakalayabilmek için esas kendisinde ciddi bir zorlama var yani. Belki tekraren böyle neveytü, neveytü, bütün benliğinde böyle ta tırnakların ucundan saçının ucuna kadar her şeyde, bütün varlığında Cenab-ı Hakk'a teveccüh ettiğini, masivadan tam bir feraha ulaştığını, bütün masivayı gözünden sildiğini ifade adına aynı zamanda sesiyle, sözüyle teveccühü tamda bulunuyor. Bu. Onlardakine tamamen bir taklit derseniz koskocaman bir zümreye, saf-ı evveli teşkil eden halisane o ehli ibadete iftirada bulunmuş olursunuz. Ben hüsnü zannediyorum. Hiç taklit demiyorum. Fakat Hazreti Üstad'ın yapışını onların o türlü zorlanışta tesiri çok büyüktür. Bir şey öğrenmişlerdir ondan. Bir şeyin peşindedirler. Bir şeye ulaşma niyetindedirler. O önemlidir. Yani bir kere Cenab-ı Hakk'ı istiaze etme, sonra onun mübarek adına sığınarak Allah'ım senin adınla istihane için dendiği gibi müsahabe için de deniyor yani.
Ben evvela isim müsemma farklılığı, birliği mevzu var. Farklı düşünülemez esasen. Bismillah dediğiniz zaman da işte esmasıyla malum, zatıyla mevcudu meçhulu Allah Celle Celaluhu. Bütün Esma-i Hüsna'yı bil mütabaka, bil iltizam, bil tazammun ifade eden bir isim olması itibariyle siz neye sığındığınızın farkındasınız. Neden yardım istediğiniz ve neyin müsahabesine sığındığınızın farkındasınız. Bunları vicdanda duyma esas. Bunlar kanaata aczanince esasen masivadan ferağa bakıyor yani. Bu esnada adeta kendini bile hissetmeme derecesine göre. Berisinde olanlar olmuyor mu? Hayır, Allah'ın rahmeti geniş yani. Siz onu o kasti kalbi yaptıktan sonra veya kasti kalbi ifade ettikten sonra neveytü en usalliye salata fulanin ve fulanin dedikten sonra vazifenizi yapmış olursunuz. Kimse karışamaz. Bu Allah'la sizin aranızda bir şey. Fakat asıl mesele konsantrasyondur. Ve onda da kendini unutma, kendini gömme bir yere yani. Kendi enkazın üzerinde o vazifeyi eda etme. Şimdi bu başta çok önemli bir mesele. Ondan sonra da avuzu çekecek, ayrıca Cenab-ı Hakk'a sığınacaksın. Sonra Hazreti Üstad'ın Fatiha'ya verdiği mana çerçevesinde, yani Cenab-ı Hakk'ı Allah olmaz üluhiyetiyle, rahmaniyetiyle, rahimiyetiyle, malikiyetiyle sena etme. Bunların kimisi celali tecelliye bakıyor, kimisi cemali tecelliye bakıyor ve kendi hissemize göre o ahadi tecelliyle biz de kendimize göre sığınıyor. Fakat aynı zamanda vahidi tecelli de nazar itibarı alıyoruz. Öyle bir safta duruyoruz ki milyonlar, trilyonlar aynı safta duruyor. Öyle bir söz söylüyoruz ki şu anda trilyonlar aynı sözü söylüyor. Bu mülahazayı da hatırdan dur etmemek lazım yani. Ben meseleyi kendi çerçevemde eda ediyorum ama fakat bu mesele öyle benim bildiğim gibi bir çerçevede eda edilmiyor. Ta işte Kabe'ye müteveccihiz. Kabe'den alın da Sidretül Münteha'ya kadar, hatta arş-ı rahmete kadar. Bunu ihata eden dünya kadar insan, dünya kadar değil, dünyalar kadar insan, kainatın zerratı adedince mahlukat Cenab-ı Hakk'a aynen tazimat ve tekrimatlarını ifade ediyorlar değil mi? Onu da vicdanında duymaya çalışma ve sonra ubudiyetin ona tahsis etme, ona karşı kulluğun çok ağır bir şey olduğu mülahazasını hemen hatırlama, o ağır şey yerine getirme adına inayetin de yine ondan olduğunu düşünme, istianeyi ondan talep etme ve bu istianelerin en mükemmelini geçen de Abdullah Hoca bu inanç dünyasında anlatıyordu. En önemli mesele nedir sizin için? Nebilerin, sıddıkların, şehitlerin yürüdüğü yola Cenab-ı Hakk'ın hidayet etmesi.
Yani peygamberane bir azimle yine peygamberlerin yolunu bulma, o şehrahı bulma, onların yolunda yürüdüğünü hissetme, onu duyma esas. Ben adeta izlerini görüyor gibiyim önümde yani. Yanlış yok bu yolda. O mülahazalarla Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durma. Bütün bunlar müfret manaları, kelime manaları, harfi manaları mülahazaya alınarak değil. Fakat meseleleri ifade ettikleri belki mazmun itibariyle mülahazaya alma. Genelde ne mana ifade ediyor bunlar yani? İşte Cenab-ı Hakk'ın ululuğu ifade ediliyor, bizim kulluğumuz anlatılıyor ve bizim yolumuza işaret ve işarlarda bulunuyor o mülahazalarla. Başından sonuna kadar böyle Cenab-ı Hakk'a sığınıp namazı o şuur içinde eda etme, namazla alakalı bahisleri Risale'de okuyabilirsiniz, namazla alakalı konularda bakabilirsiniz. Hatta bazen öyle aklıma geliyor ki her namaz kılacağımız zaman bir kere böyle namazla alakalı bir şey okumak lazım. O namazı şuurluca yerine getirebilmek için, Allah'ın huzurunda olduğumuzu minel bab ilel mihrab duyabilmek için, namazı namaz yapmak için. Allah Celle Celaluhu mesela ecalus salate demiyor yani. Namazı ta başta ikinci surede ifade ederken birinci surede ona işte imada bulunuyor esasen. Çünkü o surede namazı da her zaman tekrar ediyoruz. Fatiha-i Şerif tekrar ettiğimizden bir yönüyle namazın bir rüknünü teşkil ediyor. Hatta İmam Şafii Hazretlerine göre zaten namazın rüknüdür Fatiha. Fatihasız namaz olmaz. La salate illa bi Fatihatil kitap denmiş. Evet. O. Ama Bakara Sure-i Cellesine doğrudan doğruya mesele ikameye bağlanıyor. İkame etmek demek caal değildir, sun değildir, fiil değildir yani. Amel değildir. Belki yaptığımız şeyleri ifade eden kelimelerin en güzeli, Frenkçe aksiyonla karşılayabileceğimiz amel kelimesidir ama fakat amel de ifade etmez onu. O tam böyle şeraitini yerine getirerek, erkanını yerine getirerek, parçaları bir araya getirip o abideyi ikame etme demektir. Onu Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun ikame etme, dikme demektir yani. Benzetmek olmasın. Bir heykel tıraş gibi onu sanattan anlayanların beğenisine sunma demektir. İ'melu feseyerallahu amelekum ve rasuluhu vel müminun ve setureddûne ila alimil gaybi ve şehade. Fehvasınca Allah'a sunma mülazasına bağlı eda etme, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sunma mülazasına bağlı eda etme ve aynı zamanda yerde ve gökte ibadet salihinin bir ibadet keyfiyetiyle işte ibadet budur diyebileceğin şekilde Onların beğenisini sunma mahiyetinde, gösteri değil, arz etme, teftişe sunma mahiyetinde bir şeydir. O mülazayla ikame diyor yani bu mevzuda. Bunun ötesinde meseleyi biraz daha derince ele alacak olursanız Kur'an-ı Kerim daimun kelimesiyle ifade ediyor. Yani felaha erenleri bir yerde işte fezau ceza düşen insanlar illel musallin ellezine ala salatim daimun diyor. Namazın başından sonuna kadar isim cümlesi onu ifade ediyor. Başından sonuna kadar o meseleyi kendi Allah nezdindeki kıymeti harbiyesine göre ortaya koyma demektir diyor yani. Bir yerde de diyor kad eflahal müminun ellezine hum fi salatihim haşun. Müminler kurtuldu ama namazlarında huşu içinde olanlar. Huşu'un, hudu'un ve haşyetin manasına bakacak. Bu üç kelime namazda çok önemlidir. Bu üç kelime içine gireceksin. İşte mukarrebin namazı o mülaza ile eda ediyorlar. Eriyor, dökülüyor. Diyor ki sahabi namaz kılarken yıpranmış bir elbise gibi çöküyordu diyor yani. Hazreti Üstad'ın namazını arkasındakiler bir yönüyle ondan mülhem eda ederken, siz isterken taklit ederken derseniz, yani ben şöyle gördüm arkasından namaz kılanlarda. Elhamdülillah alemin Errahmanirrahim. Böyle namazı bir şekilde duyarak, her kelimeyi duyarak namazı eda etmeye çalışıyor. Her şey bütün benliklerinde adeta bir ihtizaz meydana getiriyor. Çünkü o makam başka. Kendi de diyor ki benim üç şahsiyetim var. Rabbimin karşısında kendimi en günahkar görüyorum ben diyor. Kendini en günahkar görme, ona çok muhtaç görme, aczi fakr içinde görme, her şeyi ondan dilenme konumundaki bir insan nasıl bir vaziyet alır? İşte o mülazayla namazını eda ediyor. Şimdi o zaman bu mülazayla meseleye bakarsanız kad eflahal müminun ellezine fi salatim haşun. Kahramanı kim? Bir sürü kahraman yetişmiş bu mevzuda. Fakat çağımızda tanıdığımız bir insan varsa o da Hazreti Bediüzzaman'dır diyebilirsiniz çok rahatlıkla. Gölgelerinde ben iz düşümlerinde bunu gördüm. Onları tanıyanlar da çoğu görmüştür. İz düşümlerinde buydu. Cenab-ı Hakk'ın o kutsi hadisten ediyor. Ne istiyorlar? Cennet istiyor. Gördüler mi ya görselerdi? Cehennemden sakınıyorlar. Gördüler mi ya görselerdi? Ne yapıyorlar? Seni zikrediyorlar. Beni biliyorlar mı? Ya bilselerdi diyor. Ya aslını görselerdi.
Evet, odur bence. Şimdi namaza dururken, evet, namazın başında istiazede bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'a iltica ediyoruz. Allah'ım iyi bir işe girdik. Umuru hayriyenin muzur manileri olur. Ben biliyorum ki ben namaza durunca ben sana doğru attığım her adımda düşmanın tarafından bir çelme yiyeceğim. Çok iyi biliyorum. Çünkü o yaptığı yeminin manasını bilerek yemin etmiştir. فَبِعِزَّتْكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Senin ululuğuna, azametine yemin ederim ki hepsinin hakkından gelip hepsini baştan çıkaracağım diyor. Namaz gibi beni sana yaklaştıracak, müminin miracı sayılan bir meselede ben o sefine, namaz sefinesinde sana doğru yürürken onun dalgalarla karşıma çıkmaması, beni engellememesi mümkün değil. Dolayısıyla ben sana sığınıyorum, ne olur beni onun şerrinden ve şerarelerinden, onların farkına varamazsınız. Böyle radyoaktif dalgaların farkına varamadığınız gibi, manyetik dalgaların farkına varamadığınız gibi sürekli şerare böyle dalga neşreder. Ve kendisi sizin kanınızın içinde, damarlarınızda böyle dolaştığı gibi çok rahat. Siz de derken yani biz de dolaştığı gibi çok rahat o şerareleriyle de üzerimize ciddi tesir yapabilir. Tesvil de olsa bu, hadisin ifadesi, ayetin ifadesiyle tezyin de olsa Efendimiz öyle ifade buyuruyor. Ve yine de bizi şaşırtır, yanıltır bizi yani. Dikkatlerimizi başka tarafa çeker. Bu açıdan hakikaten dediğiniz gibi namazın içinde Hazreti İmam-ı Hümam Ebu Hanife'nin de hani adama yitiğini bulmak için namaz tavsiye etmesi türünden, yani hiç aklımıza gelmeyecek şeyler bunu Efendimiz ifade ediyor. Üskür keza, üskür keza diyor yani. Şimdi bunlar işte onun kendi dünyası itibariyledir. Kendi atmosferi itibariyledir. Yoksa kulağıma eğilip bana hiçbir zaman üskür keza, üskür keza demedi. Yani şunu hatırla, şunu hatırla demedi. Fakat bakıyorum ben aklıma geliyor yani. Hatta kötü şeyler aklıma gelmesin diyorum. Bence böyle takdir edeceğim şeyler aklıma getiriyorum. Yani senin münasebet seviyene göre, konsantrasyon keyfiyetine göre yadırgamayacağın şeyleri o bilir, değişik frekansları bilir. Buna şu frekansı kullanırsam ben ulaşırım der. Buna şu frekansı kullanırsam ulaşırım der. Buna şu frekansı kullanırsam. Ben burada bir tefrikim var. Yani diyorum ki Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem Çok yüksek maliye müştak gönüller, onlar üluhiyet hakikatına, esrarına, rububiyet hakaik ve esrarına dair mülahazalarla sehiv yaşıyorlarsa sehiv yaşarlar. Hazreti Ömer Efendimiz gibi o da kendine göre bir ufkun prototipidir aslında. Namazda bir zuhul, bir sehv olunca diyorlar ya Emir el Müminin, diyor ne yapayım, Irak'a fethi için asker gönderiyordum diyor. Şimdi bu ulvi bir şey. Bizim seviyemize göre bize sokuşturulacak çok şeyler vardır. Yani herkesin kendine göre hizmet adına dahi olsa bir dünyası var, bir düşüncesi var. Ve bunlar onun bize bazı şeyler fısıldayabileceği açıklardır yani buralardan fısıldar. Biz onları oturduğumuz yerde çay içerken yapalım. Çayın o türlü şeylerle delinmesinde hiçbir mahsur yok. Fakat sizden ne hakkım var rica edeyim. Ama rica ederim ben. Namazımızı bu türlü şeylerle bile olsa deldirmemeye çalışalım. İstiazenin manası bu. İstiaze başta adeta namazın atkısı gibi olmalı. O besmele namazın atkısı gibi olmalı. Sonra o tertemiz, o pırıl pırıl Cenab-ı Hakk'ın elinde sayılabilen o atkılara göre namaz işlemeleri yapılması, dantelası ona göre ortaya konması lazım. Ama yine de diyeyim ben, mesela bir 9. söz Evkat-ı Hamseye namazın, 5 vakta namazın veçi tahsisiyle alakalı, namaz risalesiyle alakalı şeyleri, namazla alakalı arkadaşlarımızın da dedikleri şeyler, bence her defasında bir namaz mülahazası, namaz faslı yaşayarak namazı öyle durmalı, namazı ikame etmeli, namazı caal etmemeli, namazı sun etmemeli, namazı fiil etmemeli, namazı amel etmemeli.